Sevgili izleyenlerim merhabalar. Aydın Merkez'den kıymetli abonelerime, değerli izleyenlerime sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum. Ben Yüksel Duymaz. Değerli izleyenlerim, kıymetli abonelerim, Aydın Merkez'de bulunmuş olduğumuz yerde tam köşe başı olarak 4 kat imarlı, 6 ticari imarlı bir arsamız var satılık. Ticari arsadan bahsetmemden gaye altı dükkan, üstü daire. Evet, arsamız 300 metrekare, tam köşe başı, 4 kat imarı mevcut olduğunu söyledim. Dilerseniz 2 adet bağımsız olarak köşe arsa olduğu için harika bağımsız girişli 2 adet villa çıkar. Daire yapmak isterseniz 6 dükkan, üstleri çift daire olmak üzere 2, 4, 6 adet 2+1 daire çıkar. 6 adam gibi güzel bir dükkan çıkar. Evet, bunu dilerseniz 2 adet ikiz villa olarak sırt sırta bağımsız giriş olarak villa yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Arsamızın fiyatı gayet uygun olduğu için çekim yapıyorum değerli arkadaşlar. Arsamızın fiyatı videomuzun alt kısmına yazıyorum. Videomuzun alt kısmını tıkladığınız zaman ikinci bir açıklama çıkacaktır. Orada fiyatını, detaylarını görürsünüz değerli izleyenlerim. Evet, neredeyiz? Aydın merkezdeyiz değerli arkadaşlar. Kuşadası 40 dakika mesafe. Aydın merkez mahallelerde olduğundan kastım Aydın merkez göç alan bir ilimiz, kendimiz de öz Aydınlıyız.
Hatta ve hatta bu bölgelerde geçen sene çok çok arsa sattım. Şu görmüş olduğunuz yeni yapılan villanın arsasında ben verdim arkadaşlar. Şu anda arkadaşımız bitirdi. Kendisi oturmaya geçiyor. Evet oğlum şöyle biraz geri çık. Arsamız değerli arkadaşlar, aracımızın bulunduğu yerden tam bu köşe parsel. Altyapı mevcut. Doğalgaz var. Evet, tam bu köşe başı arkadaşlar. Burası cadde geçiyor. 4 kat imarlı olduğunu söylediğim. Dilerseniz altını dükkan yapabilip üstünü 6 adet daire yapabilirsiniz. Villa yaparsanız aracımızın olduğu yerden ayrı bir giriş villa. Bu sokağa bakan yerden ayrı bir villanın girişi olacaktır. Arsamız güney cephe. Karşısı yeşil alan arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Park. Yani arsa falan değil. Yarın buraları yerleşim alan dolduktan sonra belediye bu parkları düzenleyip sizlere güzel bir yeşil alan park olarak kalacaktır. Arsa asla değil. Bunu net söylüyorum. Onun için bizi izlemeye devam edin. Bizlere günlük olarak 3-5 adet gayrimenkul geliyor değerli izleyenlerim. Bunu söylememden gaye şu kısaltma söyleyeyim. Bize çok mal geliyor arkadaşlar. İnan ki fiyatlar yüksek olduğu için çekim yapmaya gitmiyorum. Benim zamanım, akaryakıtım, her şeyim çok önemli. Sizler nasıl kıymetiniz, zamanınız değerliyse bizim de zamanlarımız değerli. Biz ucuz olan yerlere çekim yapıyoruz açıkçası net. Onun için bizlerden imarlı arsa alın. Aydın bölgesi çok prim yapan yer. Ne kur, ne altın, ne döviz, ne de faiz arkadaşlar. Bunu birisini alın, bir de arsa alın, 4'e 5'e karı katlar. Evet, biz Aydın bölgesinde tarla, bağ, bahçe, köy evi, daire gibi her türlü gayrimenkul ticaretini yapıyoruz. Bizi izleyen Aydınlı arkadaşlarımız olur ise kısa zamanda satışında yardımcı oluruz. Evet, lütfen unutmadan Aydın Emlak Borsası'nı takip edebilmeniz için lütfen kanalımıza abone olun ki Aydın bölgesinde ne var ne yok bizden en doğru bilgileri net alabilirsiniz. Evet, Aydın'dan tüm izleyenlerime en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ben Yüksel Duymaz. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.